Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için yayınlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun Instagram hesabından paylaştığı yepyeni görüntüler her zaman izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın. Növbeti videoda görüşmek üzere.